Evet Tuğba'cığım, yeni bir bölümümüze öncelikle hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum.
Şimdi Ebru, biliyorsun hamilelerin sürekli ilginç şeyler aşerdiğine dair sosyal medyada birçok paylaşım yapılıyor.
Evet.
Bugün biz de seninle hamilelerin aşerdiği en garip, en ilginç, yok artık bunu da mı yiyorlar diyeceğini yiyecekleri deneyerek yorumlayacağız.
Hmm. <sighs> Hadi.
Çok garip karışımlar yemeye hazır ol.
Mesela Berkay'ın annesi Berkay doğmadan önce toprak istemiş.
Abi evet işte. Heh, öyle şeyler var.
Ama bir şey eksikliğinden oluyormuş toprak hani. Toprak istemiş ya, toprak yemek istemiş. Anlayamayacağım. Aşermediğim için de çok merak ettiğim bir konu yani. Nasıl böyle bir şey bu kadar arzuyla aşeriyorlar acaba?
Kusturmayacaksın beni değil mi?
Hayır hayır. Kova nerede ya? Bir kova hazır tutalım.
<laughs> Gerçekten şuraya bir şey koyayım bence bu arada. Ya da
Yok ya, tadımlık gayet güzel. Ya gayet güzel şeyler değil, abartmıyorum ama.
peçete falan. Çıkarırsam ağzımdan. Böyle.
Çıkartma ya. Hayır hayır.
<laughs>
Şimdi dur. Birkaç tane kuralımız var abi.
Aa, ama ben hamileyim.
<laughs> Bir, önüne gelen her şey bize sökmez.
Aa, yani yere tükürürüm ben de.
Şey değil. <laughs> Suratıma tükürüm. <laughs> Başlamadan önce şunu da hemen belirtmek istiyorum ki ikram edeceğimiz yiyecekleri hamilelere zararlı olup olmadığını bizim daha önce bölümlerde misafir ettiğimiz Doktor Seçil Günay Avcı hocamıza sorduk.
<laughs>
Sıkıntı yok dedi.
Hiç içim rahatlamadı açıkçası yani.
<laughs> Yalan söylüyormuş gibi okudum ya arkadan ama doğru yani. Evet, ilkinden hemen başlayalım efendim.
Evet.
Yes.
Açabiliyor muyum?
Bunu böyle getirmek her zaman bir gerginlik yaratıyor. İçinde ne var?
Ben de çok mutluluk yarattı. Niye bilmem, hep bu anı beklemişim gibi.
Gerginliği.
<laughs>
Sen evet ya. Hazır olduğunda açabilirsin.
<laughs> Hazır ol. Yani ben yemek konusunda zaten çok cins bir insanım. Hiç hazır değilim ama açacağım. Oo, çok tatlısınız ya. <laughs>
Ha, ben çok severim.
Neyi?
Turşuyu.
Yanında da Nutella'mız var.
Ay, çok da güzel koktu ha. Evet. Buna batırıyorlar mı?
Turşuyu aşeriyorum şu an.
Öyle mi?
Koktu. Turşuyu yiyebilirim şu anda ama Nutella'yla değil.
Çekiyor mu şu an? İşte işin ilginç tarafı o.
Şöyle biraz çakallık, kurnazlık yapıp bol bol alıp
Oo. Daha çok Nutella tadı gelsin diyerek.
daha çok Nutella'yı <laughs> yemeyi düşünüyorum.
İkisinin karışımını çok merak ettim. Bunu ne diye aşerdiler acaba? Hani neyi çağrıştırıyor bu ikisi de bu oldu? Ama çok iğrenç olacak büyük ihtimalle ama deneyelim.
Çok kötü olmayacaktır bu bence yani.
Canın çekme durumun var mı? Yok.
Yok, çok yok ama severim turşu. İddialı bir şey aldım. Bir şey diyeyim mi? Bu çok güzel oldu. Yemin ederim çok güzel. Yemin ederim çok güzel oldu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen çikolata turşu aşeriyorsun, farkında değilsin yani.
<laughs> Olabilir.
Haberin olsun.
Bir şey diyeceğim. Çok güzel oldu bu. Niye öyle oldu?
Çok kötü değil.
Ne oldu bu kadar ön yargı?
Nutella'nın yoğunluğunu, tatlılığını alıyorsun. Tabii turşuyu ısırdığında da bir ekşilik geliyor. Buna ne dedim? Ben bunu mesela şuna benzetebilirim. Ben pastanın içerisindeki Antep fıstığını sevmem mesela. Çünkü pasta tatlı, Antep fıstığı da tuzlu. Onun biraz daha sulusu versiyonu gibi.
Çikolata çok baskın gelmiyor. Bir anlık geliyor ve yok oluyor. Ne diye düşünmüş aşermiş yani 40 yıl düşünsem meçleyemem o ikisini. Bu şey mi acaba ya? İkiz anneler. Bir erkek bir şey taşıyor. Hem çikolatayı hem ikisini birden aşeriyorum, ikisini karıştırayım falan mı mantık acaba?
Aynen aynen. Hem ondan hem ondan alıyor.
<laughs>
Abi çok haklılarmış. Valla. Çok al, çok al.
Evet. Kötü değil.
Ben böyle aşırı tatları sevmem.
Oğlum ben de mi hamileyim lan? Biliyorum.
Yani bir hamile bunu nasıl akıl ederi? Normal sedanter, yani hamile olmayan ve hiçbir zaman olamayacak olan insanlar anlayamaz, anlatılmaz, yaşanır. Çünkü hormonların seni ele geçiriyor ve o yönetiyorsa onlar seni yönetiyor. O yüzden hamileler her şeyi yapabilir.
Hı hı.
Öyle diye düşünüyorum.
Evet.
Ben çok bir şey yapmadım ama potansiyel hissediyorum. <laughs>
Mükemmel abi, bayıldım. <laughs> İçim o kadar rahatladı ki şu an. Daha neler gelecek kim bilir.
Abi sen akşama bir turşu murşu alacağına ve haberin olsun yani.
Teşekkür ederim.
<laughs> Güzelden çok kötüye yakın yiyecekler olduğu için 10 en kötü, 1 en iyi olacak seviyede 10 üzerinden kaç puan verirsin bu aşerilen karışıma?
Tamam. 4 diyeyim ya, kötü değil çünkü yani. Çok güzel bir şey de değil.
Güzel.
4 işte yani.
Bence bu ikili şey o kadar kötü değil. 10 kötüyse 50-50. Bence 5.
Bundan sonra geleceklerin bu kadar iyi olacağını düşünmüyorum. O yüzden buna 1 falan verebilirim. Yani en iyisi budur bence.
Ha, onlarla kıyaslayınca birazcık böyle.
Evet.
Bir de çok abart.
Ama yani <laughs> niye öyle oldu anlamadım.
Sen fazla yükseldin buna. Garip bir yükseldin abi.
Bir de çok muhafazakarımdır böyle damak tadı konusunda. Öyle bilmediğim şey yemem falan böyle hiç denemem ya.
Ha, yeni şeyler falan.
Yani sevmem öyle aramam falan.
Hı hı.
Ama ben bunu da yiyeceğim.
<laughs> Ya.
Ama sonrasında ağzına kötü bir tat bırakıyor. Tatlı Nutella ekşimsi. Yani Nutella daha baskın.
Ekşi Nutella.
Evet, ekşi Nutella tadı gibi. Nutella daha baskın. Sonrası keyifli değil.
Dur. Bunu açmadan önce şey sözünü alabilir miyim senden? Tamam, önüne ne gelirse gelsin en azından bir tadına bakacaksın.
<laughs> Alamazsın.
Kafanı şöyle yap bir. <laughs> Bakalım ne olacak. Güvenme.
Ama niye sana güveneyim abi?
Sen bana hiç güvenmiyorsun bu arada, onu fark ettim.
Yıllardır izliyorum ben senin kanalını.
<laughs> Oha.
Niye sana <laughs> güveneyim?
Abi iyice şeytan gibi.
İnsanlara neler yedirdiğini gördüm. <laughs>
Dın dın. Dın dın.
Bak kendi de gerginlik yaratıyor.
Ya <laughs> kendimde yaratıyorum çünkü. Evet, bu ne? Şimdi şu avokado okey.
Ben avokadoyu çok severim ama buz var içinde. Acı avokado ama bu sos mu koydunuz?
Ne be?
Buz mu bu? Bu ne abi? Buza benziyor yani buz.
Buz ve
Acı acı bir şey mi?
bravo.
Evet.
Evet. Acıyla aran nasıl?
Severim ama hani çok acı yiyemem. Ama severim.
Hı hı.
Mesela bu bir tık aşerilebilirmiş gibi geldi. Bilmiyorum, yine yaratıcı bir aşerme grubu olmuş.
Acıya hiç var ya tahammülüm yoktur.
Bana dedin ki sana niye güveneyim dedin, bilmem ne dedin. 1 milyon Scoville'lik bir acı koyduk üstüne.
Yapma.
Şaka yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Bir sakin dur ya.
Buzu da alayım mı ya?
Tabii tabii. Ben de.
Ben bunu kaşıkla alacağım. Buzu gel alamadım. Buz küp boya. Hı.
2 gün sonra hasta oldum diye bizi arıyormuş <laughs> sizin yüzünüzden.
Şöyle alacağım.
Evet bakalım.
Acı değil.
Tamam. Beğenmedim.
Az da acı değil bu.
Çok mu acı?
Az acı değil yani.
Yapma kız, çok az koyduk. İyi misin?
Ben hiç acıyım.
Kız çok az koyduk. Çıkar çıkar ağzındakini çıkar.
<laughs>
Çıkar abi çıkar.
Teşekkür ederim. Yuttum. Ama bu acı az değil benim için.
Sen hiç mi acı yemiyorsun?
<laughs> Hiç yemiyorum.
Ha öyle mi? Acı toleransın çok şeydir. İç iç. İç onu iç, üstünün hepsini iç.
Bak hiç soğuk süt de sevmem ama.
Ay pardon ya. Kız gözlerin dolmasın.
<laughs> Yok yok buz güzel.
Tuğba'nın. Tuğba seni kafada mı yaptı acıyı? <laughs>
<laughs> Pardon. Ben böyle geliyor bazen.
Ne oluyor ya? Ağlamaya başladım.
Yapmayın.
<laughs> Allah'ım bu nasıl bir duygu değişimi? <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Tuğba dobarlan dobarlan.
Oluyor bazen, özür dilerim.
Önemli değil kız, ne olacak, manyak mısın?
Acı acı. Ama bu yine okey yani. Ama acı acı. <laughs>
Buz biraz galiba yumuşattı.
Aynen doğru.
Ne?
Bu buz şey yaptı ama şu anda acı şuradan başladı ve şuradan iniyor.
Geçti geçti, iyiyim.
İyi misin?
Güzelmiş bu.
<laughs> Ey Allah'ım ya, sen de az deli değilsin ha.
<laughs> Tamam.
Bana hiç acı gelmedi bu.
Biraz daha mı dökelim ya? Yok yok.
Dökelim.
Dökelim mi?
Dökelim, hiç acı değil.
Dökelim hadi bakalım ya. Evet, bu özel olarak getirdiğimiz acı bir sos. Yine çok az tabii koyacağız.
Ha, tamam bak tam şöyle.
Onu birazcık karıştırıp bence yine de. Hakikaten acıdır çünkü.
Şimdi acısı geldi bak.
Geldi mi?
Öbürü hiç acı değil çünkü. Okey. Yani bunu yerim.
Güzel.
Bu acı bu kadar yerim.
Evet.
Tavukla falan gider yani. Ama tavukla daha güzel gider. Bununla gitmedi. <laughs>
Tamam iyiyim. Bu çok kötü değil. <laughs>
<laughs> Çok kötü değil mi?
Bu yenir yani bu arada. Hani acı seven biri için lezzetli ve buzun şeyi de kütürtüsü de bayağı iyi oluyor bu arada.
Hoşuna gitti mi bu arada?
Gitti. <laughs>
Evet, puanlamaya geçelim mi?
Evet tamam.
Kaç puan veriyoruz avokado, acı sos ve buz küpü karışımına?
Buz küpsüz daha tercihimdir. Ben buna da bir 4 veririm ya. Güzel yenir yani bu.
4 puan.
Bu böyle zaten hani yemek yemeyi seven ve farklı tatları seven birisi, bir kadın. 3 olabilir yani bu.
3.
Evet.
Güzel.
Normal şartlar altında tariflerde kullanılabilecek bir şey bence.
O kadar.
Şey güzel yani hissi yazın falan serinlemek için mesela yenilecek bir şey acısız olmak şartıyla. Güzel, ben beğendim buna. 3 veririm.
3 puan veriyorsun.
Evet.
Senin gittikçe bir gerginlik seviyen arttı ama. <laughs> Onu fark ettim.
Yani neden acaba? <laughs> İstersen yer değişebiliriz.
Hayır hayır <laughs> lütfen.
Ne istersen.
Arkadaşlar önümüze geldi yeni bir karışım.
Bu şey gidiyor galiba. İyiden kötüye doğru gidiyor.
Ha, bu pardon.
Ben çözdüm bunu.
Açabiliriz. Evet, bunların hepsini yiyeceğiz abi. Hiç kusura bakma. Hayır, senle biz böyle konuştuk.
Bunlar gıda değil.
Evet. <laughs>
Şu an anlamadım galiba.
Bu bak Berkay'ın annesinin toprağı var. <laughs> Kömür var. Bu tebeşir mi ya? Aa, bak bunlar işte bir şey eksikliği olan insanlar. Öyleymiş ya. Bir şeyden dolayı toprak canı çekiyormuş falan. Vücutta bir şey eksikliği.
Abi vücudunda ne eksik olacak da canın kömür çekebilir abi <laughs> yani.
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Canın kömür çekmesi ne demek ya?
Bunu da yemedim demem ya. Sayende tatacağız bunları. Şimdi kömür nasıl yiyorsun ya?
Şunu hayır tatmayacağız, dur dur.
He bana bak hemen. <laughs>
Ne yapıyorum? Ağaç mı yiyorum? Kömür mü yiyeceğim arkadaşlar? Neyin kafasını yaşıyorsun? Hamile. Ha tebeşir de var. Bir dakika. Bu peçeteyi yemiyorum herhalde.
Ha o da var, o da var.
O zaman ben bir karışım ben mi üreteceğim?
Kömürümüz var. Deterjanımız var. Toprağımız var.
Yuh! Deterjan mı yedireceksin bana?
Peçete yemek ne ya? Ay yiyeceksin sandım ha.
Peçeteyi de mi yiyeceğiz? Ben kusarsak falan diye burada <laughs> hani peçeteyi de mi yiyeceğiz? <laughs>
Hadi kömür, deterjan yenir mi? Ben ne yapayım şimdi?
Kimyasal tabii yani şimdi.
Evet, şu anda bebeğim için deterjanı yiyemeyeceğim mesela.
Evet. Hayır hayır sana yedirtmeyeceğiz. Bu şakasını <laughs> getirdik zaten canım.
Ha ne bileyim öyle bir enerji var ki yiyeceksin diye.
Bunları aslında biraz daha ısrar etsem yiyebilirdin sanki bir tane.
Ben bayağı motive gelmişim. Ben görev adamıyım arkadaşlar. Gel, söz verdim, geldim.
Gerçekten öyle biliyor musun?
Bu gerçekten yedirmeyecek misin?
İlginç bir şey ya. Hayır kızım sen deli misin?
Vallahi mı? Ya çok tatlısın.
Sen beni ne zannediyorsun?
<laughs> Teşekkür ederim. Tamam, ben bunu yorumlarım. <laughs>
Aa, ben yiyecektim. <laughs>
Dur dur ya sen...
Şöyle bir tatacaktım yani ne olacak ki diye. Kömüre ve toprağa da okeyim bir noktada da. Şunu hani ne diye?
Ya sen çok çabuk okey oluyorsun ya her şeye.
Evet ya, bu ne diye yani?
Ben bir şey söyleyeyim, biraz hiç zorlamana gerek yok ya. Direkt yiyecektin gerçi.
<laughs> Yok ben deneyecektim vallahi, hani bunu zaten tepe hani şöyle bir tadacağım, ben bunu anlamadım nasıl yiyeceğimi.
<laughs>
Evet, vitamin ve mineral eksikliğinden kaynaklı vücut bir şeyler istiyordur besin olarak ama kömürle toprağı bir besin grubuna hani almadığımız için bunu aşermeleri ilginç.
Alması değil mi?
Güzel kokuyor.
Evet, ilginç yani. Bu hakikaten hayır koy, hayır koy manyak.
Bunu yiyebilirim istiyorsan. Rating olsun diyorsan. <laughs> Peçeteye okum yiyebilirim.
<laughs> Hayır hayır yemeyeceğiz. Evet, bunu puanlamayacağız tabii ki. Hemen alalım, sıradakine geçelim efendim.
Evet.
Ama bu lezzetli de görünmüyor.
Değil.
<laughs> Bunun nedir?
Bir tek ben kömüre bir parantez açmak istiyorum orada.
Evet.
Kömür yenince kıtır kıtır, yani yapı olarak çok güzel gibi geliyor bana şu anda yani.
Tadı nasıldır diye düşündüm. Çok kötü değildir. Birazcık acıdır.
Dilan yemeyeceğiz.
<laughs>
<laughs> Onu bak ben bir daha, sen bir yemenin yolunu yapıyorsun şu anda.
Biraz acıdır.
Evet, hazır olduğunda Ebru açabilirsin.
Ay. Ne bu? <laughs> Bu hiç hoş değil. Bu olmadı arkadaşlar. Bu çok sert.
Bu ne be? Ton balığı ve şey, ton balığı yiyemiyorum ki.
Evet, ben de şu an onu fark ettim.
<laughs>
Dur bir kapatma.
Onun üstündeki ne? Üstündeki ne?
Aa, ne alaka bu mayonez değil. Yoğurtla ton balığı mı bu ya? Değil mi? Dondurma. Ay sakın. <laughs> Dondurma ay yoğurt zannettim.
Neye sakın ya? Kapı yandı, kafa yandı şu an.
Bu dondurma mı?
Evet.
Bu çok iğrenç. <laughs>
Konserve ama şey, ben doktora sormuşum, ben ton balığını çok severim çünkü.
Konserve yani. Ha, yemezsin mi dedi.
Yiyebilir miyim dedi, yiyemezsin demişti. İşte orada aşırı canım çekti şu an görünce.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel.
Çok severim var ya. Ama yiyemem.
Ayrı ayrı güzel ürünleri match yapmışsınız. O saçma olmuş arkadaşlar.
Evet. Bu arada bizim yaptığımız bir şey değil.
Şu an yükseliyorum gördüm.
Bu bayağı hakikaten internette. Tabii tabii.
Gerçekten mi? Hamileler... Ben hamile değil miyim acaba?
<laughs> Acaba kilo mu aldım ya diye böyle. <laughs> Peki senin yerine eşin mi acaba bir tadına baksa en azından da, madem bu yolda birlikte <laughs> gidiyorsunuz abi.
Aşkım. <laughs>
Seni de yaktım, kusura bakma.
Dondurma neli?
Şöyle bir kaşık.
Vanilya mı?
Evet, seversin.
Evet, sade dondurma.
Severim.
Sadeli. <laughs>
Sadeli aynı.
Bu şey mi, kayıtlara geçsin diye mi gösteriyorsun?
Bu gerçekten benim de hayatımda. Neyse, hamileyken demek ki daha cesaretli oluyormuş insan. Bayağı kötü.
Peçete getirelim mi?
Abi ne olur bunu beğenmiş olma şu anda ya. Bir beğeneceksin gibi.
Yok, beğenmedim.
Heh.
Ama yani tadını algılamaya çalıştı beynim. <laughs>
<laughs>
Bence okey ya.
Dondurma nasıl okuyordur?
Abi bence de hiç iyi değil ama.
Tatlıyla tuzu. Kötü mü?
<laughs> İyi misin abi?
Kötü mü?
Ton balığına odaklanmaya çalışıyorum.
<laughs> Güleceğe odaklan.
Ha, öyle yapıyorum.
Oğlum bizim çok garip bir karışım bu arada ya.
Bir söyleyeyim mi? Yani mide bulandırmıyor. Ama ne gerek var? Bir tadı var, anladın mı?
Hangisi baskın? Yani gerçi dondurma baskın olacak hali yok ama.
Ya dondurma baskın değil bence. Ton balığı daha baskın.
Ton balığı baskındır.
Değil mi?
Abi çok kötü. Ton balığı zaten hani kokusuyla, balık olmasıyla ve yağda yüzmesiyle böyle bir çok baskın ya. İçine tatlı koyunca çok kötü. <laughs>
Ya bilmem, ton balığı ilk başta gelmiyor zaten. Dondurmanın içinde bir şey pırçıklamışsın gibi bir tat var. Ama sonrasında ton balığı gelmeye başlıyor ve sonra yine bir dondurma tadı geliyor. <laughs> Bu çok manasız bir şey. Mesela ben bunu bitirsem hiç hamileliğimde kusmadım, kusarım.
Puanlamamıza geçeceğiz ama çok büyük ihtimal arkadaşlar bir 9 puan 10 puan falan geliyor diye düşünüyorum ben ama
Şimdi başka neyle karşılaşacağım bilmiyorum ama yani ben buna 8 diyeceğim.
8 puan. Okey.
Evet.
Ben bunu benim midem bulandırıyor. 8 vereceğim.
Ton balığı ve dondurmanın ikisi bence kötü olmuş.
Evet.
Ama ton balığı sevdiğim için hatırına 5 veriyorum. Çünkü çok daha kötü şeyler çıkabilir yani. Bu kadar kötü değil. Yenilebilir bir şey bu.
Öyle mi diyorsun?
Evet tamam.
Tabii yenilebilir bir şey.
5 puanımızı verdik efendim. Teşekkür ediyoruz abi. Ve geçiyoruz sıradakine.
Çocuk içeride diyor ki neler oluyor? <laughs> Ne yiyoruz biz? <laughs>
Yes. Dilan hazır olduğunda açabilirsin.
Ay elma ve ketçap mı?
Yes.
Elma ve ketçap mı bu?
Yes. Elma dilimlerini...
Ay bu çok kötü. Kötüdür bu.
Kötü mü?
Bilmiyorum da.
Bak 2 dakika sonra göreceğim ben seni. <laughs> Daha fazla var mı diye.
Patatesle ketçap yerim ama elmayla ketçap yemek aklıma bugüne kadar açıkçası gelmedi. Neden ya? Bu kimin aklına geldi? Neden?
Bir elma keseyim de ketçaba batırayım da yiyeyim.
Aklına gelen yazsın ya. <laughs>
Bak bu hiç. Evet. Beklediğin an geldi.
Olmaz mı diyorsun?
Ben de her şeyden çok çok alıyorum ya.
Evet abi <laughs> gerçekten bandırdı bunu ya.
<laughs>
Gereksiz ve mide bulandırıcı geliyor şu an bu bana. Ama buradaki çöp kovasını doldurmadan bu masadan kalkarsam kendimle gurur duyacağım.
Hakikaten ha, evet.
Üf. Bir kere de.
Bu şey gibi oldu. Bir hamile işkence ediyormuşuz gibi. Çok kötü hissettim şu an kendimi.
Öyle oldu. Bence en kötüsü galiba buydu.
Güzel ha.
Beğendin mi?
Evet, kötü değil bence. Yeşil elmayla güzel olmuş. Fena değil.
Bir garip, yani rahatsız edici bir tadı var. Bir daha bakıyorum.
Bir daha bak.
Bu şey gibi oldu. Bir daha yemek için bir bahane söylemiş gibi. Olmadı mı?
Bu ne oluyor biliyor musun? Bu ekşi ya. Bu da zaten hani biraz şey bir tat. Bir de böyle sonra ferahlatıyor bu elma da soğukmuş. Güzel olmuş bence.
Evet.
Kötü değil.
Elma ekşi. Ketçap zaten tatlı desen tam tatlı değil. Bir reçele, çilek reçeli değil yani kırmızı olmasına rağmen. Uyumsuz şey mesela şu an bir çilek reçeli olsaydı güzel olurdu elmayla.
Canım bal kaymak çekti ya. Oğlum ben gerçekten göbeğim çıktı. Ben gerçekten hamile falanım herhalde ya. <laughs> İlginç şeyler oluyor bana. Onun üzerinden yine hemen puanlayacağız efendim.
Bence denediklerim arasından en fena olmayanı buydu. 1 vereceğim buna. Kötülerin arasında en iyisi.
Evet, şu ana kadar yediğimin en kötüsü. O zaman.
A şeyden de mi kötü ya? Dondurma ton balığı.
Doğru, ondan kötü olmamalı. O kadar da acımasız olmamalıyız. O zaman 7 puan.
8-9. Bu bundaki çok ya da bu bundaki çok kötü bir tadı öne çıkarıyor gibi. Patates yesem mesela bu kadar ekşi gelmiyor şeyi.
Evet.
Sanki ekşiliğini arttırmış böyle gibi. Bilmiyorum, sevmedim ya.
Evet. Ya çok uyumlu tatlar değil belki.
Hiç uyumlu değiller.
Evet.
Bir yan yana gelmesinler bir daha mümkünse.
Diyebiliriz. Tamam peki.
<laughs>
<laughs> Buradan sesleniyoruz. Hamile olan izleyicilerimiz veya geçmişte hamilelik yaşamış izleyicilerimiz varsa böyle şeyler yediler mi? Veya farklı ne tarz karışımlar yediler? Onları da lütfen yazmayı unutmasınlar diyelim.
Ya da yedikleri en kötüsü neydi?
Evet.
Bitti mi?
<laughs> Ya sen ne izliyorsun ya?
Sen de alsaydın. <laughs> Ton balığını yemedim ya, içimde kaldı. Bir yemek daha almalıymış gibi.
Hayır, yasak. Yasak.
<laughs>
Videomuzu şöyle bitireceğiz Dilan. 5 ayın var. 5 ay sonra doğum gerçekleştireceksin.
Evet.
İlla ki çocuğun belki 5 yaşında, belki 10 yaşında bir açacak bakacak. Benim annem bana hamileyken acaba bu videoda neler söylemiş, neler yapmış vesaire diye. Buradan kameraya da bakarak 10 yıl sonra bu videoyu izleyecek olan çocuğuna nasıl bir mesaj vermek istersin? 10 yıl sonra izleyeceğini düşünürsen.
Benim böyle bir videom var zaten.
Sen çektin mi?
<laughs> Gelecekteki çocuğuma diye videom var.
Ulan biz de orijinal bir şey yaptık diye burada ballandıra ballandıra anlatıyorum ben de. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim.
<laughs> 10 dakika oturdum konuştum ha. <laughs>
O çok şey. Burada ne söylesem az kalacak. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki hayatıma gireceksin. Gerçekten hayatıma girmen için çok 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 heyecanlıyım ve seni sabırsızlıkla bekliyorum.
Babanla birlikte şu anki dileğimiz sağlıkla, huzurla bizimle kavuşman.
İnşallah.
Seni heyecanla bekleyen bir sürü insan var. Bizim için çok kıymetlisin. Seni sevgi, şefkat, saygı ve eğlenceyle büyütmek istiyoruz. 10 yıl sonra ya da 5 yıl sonra bu videoyu izlerken umarım bu dediklerinizin hepsini bana zaten fazla fazla verdiniz. Böyle dokundunuz dersin beraber bunları izler. Ben de muhtemelen ağlıyor falan olurum. <laughs> Şu anda beynim yandı yediğim şeylerden. Seni çok seviyorum.
Ya ama bu çok beklenmedik oldu. Bilmiyorum. Canım kızım. <laughs> Umarım bu videoyu izlemezsin. <laughs>